Dershaneburada.com kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa Hocanız. Başlarken bir yine tutukluk yaptım. Ama dersin devamında yapmayacağız. Bildiğiniz gibi 2022 tayfa ile liselere giriş sınavı hazırlıklarına başladık. Umarım çok da güzel gidecek. Bu sene geçen seneden farklı olarak konu anlatımının hemen arkasından soru çözüm videolarıyla aynı gün karşınızda olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok yakında 9. sınıf ve TYT AYT videolarımızla da karşınızda olacağız. Eğer ablalarınız, abileriniz varsa haberdar edin. Haydi başlayalım. Bugün neler öğreneceğiz? Bugün DNA nedir öğreneceğiz arkadaşlar. Deoksiribonükleik asit nedir? DNA'nın yapısı, DNA'nın görevleri ve DNA'nın kendini eşlemesiyle videomuzu bitireceğiz. Sonrasındaki ünitenin kalan kısmını da sonraki videolara bırakacağız. Peki DNA ve genetik kod dedik. DNA kimin baş harfi? Deoksiribonükleik asitin baş harfleri arkadaşlar. Şöyle güzelce bir kırmızı rengi seçelim. Bakın deoksiribonükleik asit. Burada arkadaşlar aslında ribonükleik asit diye bir asitimiz daha var. O da yönetici bir molekül ama bu senenin konusu değil, işlemiyoruz. Burada deoksi bir tane oksijen eksik, ribonükleik asit anlamında aslında DNA. Çok ilginç bir adı var. Bunu bilmeniz lazım arkadaşlar. DNA'nın açılımı nedir'i sizler artık birer Türk genci olarak, ortaokulu bitirip liseye başlayacak Türk genci olarak deoksiribonükleik asiti bilmeniz ve çıtır çıtır söyleyebilmeniz lazım. Genel kültür. Evet, nedir DNA? Hücrenin yönetici molekülüdür. Arkadaşlar yönetici molekül nedir dediğimizde mesela diyelim ki arkadaşlar benim koca bir holdingim var. Nerede iş yapıyoruz? İşte Eskişehir'de fabrikalar var. Hadi İstanbul'a da bir fabrika açalım. Hadi Romanya'da da üretim tesisi kuralım. Oraya da açılalım gibi şeyler düşünüyoruz. Şimdi bunu kararını veren benim. Ama gerisinde yapan arkadaşlar kimler? İşte şirketin CEO'su var, bilmem ne. DNA bu şirketin, holdingin sahibi gibi davranıyor arkadaşlar. Diyor ki hey mitokondri, bak az çalışıyorsun. Sayını arttır. Hey öbürü şunu yap. Hücre zarı, oradan şu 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 malzemeler geçerse al. Her şeye karar veriyor arkadaşlar. Hücrenin içindeki her şeye karar veriyor. O yüzden yönetici bir molekül. Çift zincirli. Çift zincir ne demek arkadaşlar? Biraz sonra daha ayrıntılı anlatacağız. Karşılıklı olarak iki tane zincir birbirine karşılıklı gelen bir yapısı var arkadaşlar. Kalıtsal bilgiler DNA üzerinde genlerle taşınır. Arkadaşlar biz niye DNA'ya sahibiz ve DNA'yı nerede taşıyoruz? Bütün hücrelerimizde DNA var arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Tüm tek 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 hücreler, hep bütün hücrelerimizde DNA var. Mesela saçımı koparsam cansız bir yapı, saç hücremde DNA var.
Tükürsem içinden epitel dokudan bir hücre gelir. Orada DNA var. Kalbimin hücresinde DNA var. Her yerde DNA var arkadaşlar. Tüm hücrelerimizde DNA var. Hocam tüm hücrelerimizdeki DNA ne yapıyor? Bize ait bilgi taşıyor arkadaşlar. İşin ilginci ne biliyor musunuz? Mesela benim gözümün renginin ne olacağını belirleyen gen de saçımın içindeki DNA'da o da var. DNA'yı koca bir kütüphaneye benzetirsek hangi hücredeyse o hücreyle ilgili kitaplar çalışıyor. Diğerleri de aktif modda çalışıyor. Yani çalışmıyor arkadaşlar. Diyelim ki karaciğer hücremdeki DNA'da gözümün rengiyle ilgili gen de var. Ama karaciğer hücresinin nasıl olacağını, protein yapısının nasıl olacağını söyleyen o kitapçıklar çalışıyor sadece. O genler çalışıyor arkadaşlar. Yani o yüzden kriminal vakalarda da DNA kullanılıyor. Yani bir tane saçımdan benim kim olduğumu bulunabiliyor. Yani o da o kişi ben miyim bulunabiliyor arkadaşlar. Peki bunun yapısını ilk önce ortaya koyan ikili James Watson'la Francis Crick ilk DNA modelini tanımlıyor arkadaşlar. Peki DNA nelerden oluşuyor? Bu konu önemli. Arkadaşlar DNA nükleotit dediğimiz yapı taşlarından oluşuyor. Peki bir nükleotit için arkadaşlar, bir nükleotit için ne diyebilirim? Ben nükleotit için şunu diyebilirim arkadaşlar. 3 vagonlu bir tren derim. 3 vagonlu bir tren. Birinci vagon arkadaşlar lokomotif, yani motorun olduğu. Bu organik baz arkadaşlar, organik baz. İkinci vagonda 5 karbonlu bir şeker var. İkinci vagonun şekli biraz beşgen bir şekil. Üçüncü vagonda arkadaşlar yuvarlak bir şekil. Bu deoksiriboz şekeri, 5 karbonlu şeker. Bu da fosfat molekülü. Arkadaşlar bütün nükleotitler neymiş? Bir trene benziyormuş. İlki lokomotif, ikincisi deoksiriboz şekeri, üçüncüsü fosfat olmak üzere 3 vagondan oluşuyormuş. Arkadaşlar bunlar alt alta dizilip bir zincir oluşturuyorlar. Burada bir deoksiriboz şekeri, bir fosfat daha. Şimdi bu da organik baz. Bu da organik baz arkadaşlar. Şimdi karşısındaki tren organik bazla başlıyor arkadaşlar. Organik bazla başlıyor. Sonra ikinci vagonda deoksiriboz şekeri var. Ve üçüncü vagonda ne var arkadaşlar? Fosfat vagonu var. Fosfatlar birbirine acayip uzak, görüyorsunuz değil mi? Hemen üstünde bir tane daha organik baz var. Biraz uzatacağım ama burası önemli. Burayı iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Sorularda çok çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi birincisi bilmeniz gereken şeylerden biri. Bakın şunlar alt alta milyonlarca nükleotit diziliyor. Ve alt alta milyonlarca nükleotit de şimdi burası bir zinciri oluşturacak. Şöyle bir de maviyle çizeyim. Burası da ikinci bir zinciri oluşturacak arkadaşlar. Şimdi bu iki zinciri bir arada tutanı sarıyla çizeceğim.
İkili ya da üçlü zayıf hidrojen bağları tutuyor arkadaşlar bunları bir arada. Yani karşılıklı iki zincir var, kopup gitmesin diye zayıf hidrojen bağlarıyla duruyor. Peki hocam bunlar üst üste nükleotitler dizildi. Zinciri kendi arasında sabit tutan nedir dediğinizde onu da maviyle göstereyim. Arkadaşlar fosfatlarla şekerler arasında bağ zinciri kendi arasında sabit tutuyor. Birinci zinciri kendi arasında sabit tutuyor, ikinci zincir. Hocam İkinci ve üçüncü vagonlar hep aynı mı? Yani ikinci vagonda her zaman deoksiriboz şekeri. Burada da ikinci vagonlar öyle. Üçüncü vagonlarda da her zaman inorganik fosfat mı var? Evet, evet arkadaşlar. İkinci ve üçüncü vagonlar her zaman aynı. O yüzden nükleotit sayısı kadar deoksiriboz şekeri, nükleotit sayısı kadar da fosfat molekülü vardır. Bu cepte. Peki ne farklı? Arkadaşlar organik baz kısmı farklı. Organik bazlar adenin, timin ve guanin sitozin olarak bazen bazı kitaplarda S ile de gösteriyor. Sitozin olarak var. Ve bakın kiminin arasına iki çizik attım, kiminin üç çizik. Ve bunları böyle hemen gösterivereceğiz ama aslında bunların arkasında ikinci ve üçüncü vagonları da var. Yani 5 karbonlu şekeri ve fosfatı da var arkadaşlar. O zaman nükleotitlerde arkadaşlar adenin sayısı kadar timin olması gerekiyor. Çünkü eğer burası adenin ise bunun timin olması gerekiyor. Mesela burası da sitozin ise bunun da guanin olması gerekiyor arkadaşlar. Ama kaç tane nükleotit var? Atıyorum zincirin bir kısmını aldık. 1200 nükleotit var. Bu 1200 nükleotitte 1200 tane deoksiriboz şekeri olur. Ve bu 1200 nükleotitte 1200 tane de fosfat olur. Çünkü nükleotit dediğin 3 vagonlu bir trendir. İkinci ve üçüncü vagonlar hepsinde aynı şekilde vardır. Kaç tane nükleotit varsa o kadar deoksiriboz şekeri, kaç tane nükleotit varsa o kadar fosfat olması gerekir. Şimdi arkadaşlar bir örnek daha vereyim. Bir sayfada her şeyi anlatmış oldum. Biraz sonra tekrar ederiz. Şimdi diyelim ki o 1200 nükleotitin 200 tanesi adeninse o zaman 200 tanesi de timin olur mu? Evet olur. 200, 200, 400. 1200'den çıkardım arkadaşlar 400'ü, kaldı 800. Demek ki 800 de guaninle sitozinlerden oluşmuş. Bunlar da eşit olacak. O zaman 400 tane guanin 400 tane sitozinle birleşmiş olacak arkadaşlar. Mesela bu 1200 nükleotitte karşılıklı geldi ya zincirler. Adeninlerle timinler arasında ikili bağ var. 200 tane adenin timin çifti var. O zaman buradan 400 tane zayıf hidrojen bağı geliyor. 400 tane de guanin sitozin çifti var. Bir tanesinin arasında üçlü bağ var. O zaman buradan da 1200 tane geliyor. Kaç tane zayıf hidrojen bağı var derse 1600'ü de söyleyebiliriz. Biraz karışık oldu ama biraz sonraki sayfalarda zaten arkadaşlar ne yapacağız? Anlatacağız. Şimdi biraz önce hepsini anlattım. Şimdi tekrar ediyorum arkadaşlar. Neydi? Nükleotit 3 vagondan oluşuyordu. Birinci vagon lokomotifti. Lokomotif vagonuna organik baz diyoruz. Sadece organik bazlar 4 çeşit. Neymiş bunlar? Adenin, timin, guanin, sitozin. Ne dedik arkadaşlar?
Adeninin karşısına timin gelir dedik. Guanin karşısına da sitozin gelir dedik. Bakın farkında mısınız? Kilit anahtar ilişkisi var. Ne demek arkadaşlar kilit anahtar ilişkisi? Boşluk ve giriş. Yani moleküler yapı olarak bunlar birbirini tamamlıyor. Yani adenin karşısına sitozin gelse bile uymaz. Burada bir kilit anahtar ilişkisi var arkadaşlar. O zaman biz bunu ezberleyeceğiz mi hocam? Evet, ezberleyeceğiz arkadaşlar. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin geliyor ve adenin timin ikilisi ikili zayıf hidrojen bağa sahip. Guanin sitozin ikilisi üçlü zayıf hidrojen bağına sahip. Bu kadar basit. Hocam nasıl ezberleyeceğim? Ya vallahi at gece koşar deyin isterseniz. Yani AT ve GC birlikte. Ya da hocam C yerine S kullanırsak Avrupa Topluluğu Galatasaray deyin isterseniz. Aranızda Galatasaraylı varsa, ben Fenerbahçeliyim. Bir ara Avrupa'da Galatasaray çok iyiydi ama artık o da iyi değil. Neyse, böyle ezberleyebilirsiniz. Aklınızda başka bir şey kalırsa o da olur. Bir tane öğrenci var, at gıcı diyor. Yani aklınızda nasıl kalacaksa öyle ezberleyin. Ama bilin ki organik bazlar 4 çeşit, adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin geliyor. Peki hocam sadece adenin organik bazıyla nükleotit olur mu? Olmaz. DNA'da sadece onları gösterip geçeceğiz ama kolaylık olsun diye. Aslında ikinci vagon var. Deoksiriboz şekeri. Üçüncü vagonlar fosfatlar. Geldik o ikinci vagon arkadaşlar. 5 karbonlu şeker. Niye adına böyle söylüyoruz? Çünkü bizim her hücremizde bulunan bu şeker yönetici molekülün içinde bulunan bir parça arkadaşlar. Normalde bizim şeker diye yediklerimiz glikoz ve onların işte nişasta gibi çoklu halleri ya da glikoz, fruktoz, galaktoz gibi yine monomerlerden oluşuyor. Ama bunların hepsi 6 karbonlu arkadaşlar. Yani bizim yediklerimiz 6 karbonlu şekerler, bize enerji verenler. Bu 5 karbonlu şekerin olayı tamamen farklı. Yönetici molekülün içinde, yani DNA'nın içinde ikinci vagon olarak duruyor ve bir nükleotit olarak şey yapıyor, kullanıyoruz. Deoksiriboz şekeri diyoruz. Beşgen, 5 karbonu temsil ediyor ve içine bir D harfi koyup deoksiriboz şekeri diyoruz adını arkadaşlar. Geldik fosfat molekülüne. Buna inorganik fosfat da derler. Şimdi inorganik, organik ne demek? Genelde kafa karışıklığı var bu konuda. Özellikle bilimsel olmayan şeyler var. Mesela organik yumurta aldım diyor. Öbürü de benimki organik değil diyor. Buradaki söylenen şey tamamen arkadaşlar ticarete dayalı bir şey. Piyasada organik yumurta, organik olmayan yumurta. Şundan bahsediyor. Yani birisi diyor ki ben tamamen doğal bir şekilde tavuğu besledim. Hiç ilaç kullanmadım. Doğala özdeş olarak yumurtası var. Öbürü de diyor ki ben ilaç da kullandım. Antibiyotik de kullandım. Benim yumurtam da organik değil. Halbuki işin kimya bilimine baktığımızda organik demek şu demek arkadaşlar. Organik canlı vücudunda sentezlenmiş moleküllerdir. Bu kadar. Mesela Organik molekülü madem canlı vücudunda sentezlenecek, eğer başka dünyalarda, başka gezegenlerde bulma ihtimalimiz azdır. Çünkü orada canlılık yok. Eğer bulursak aa canlılık varmış eskiden ya da şimdi de canlılık var diyebiliriz. Mesela Mars'a gittiğimizde orada bir şeker molekülü bulursak arkadaşlar bilin ki Mars'ta bir canlı var. Çünkü şeker molekülünü üreten işte fotosentezle falan canlı bir şey. Canlı bir yapı onu üretebiliyor. Ama Mars'a gittiğimizde demir bulursak, sodyum bulursak, potasyum bulursak bunlar inorganik. Yani oluşması için canlıya ihtiyaç olmayan yapılar, bunlara da inorganik diyoruz. Demek ki fosfat arkadaşlar bu molekülün oluşması için canlıya ihtiyaç yokmuş. Yani pazarda satılan o organik yumurta, inorganik yumurta, organik elma, inorganik elma gibi bir anlamı yok. Peki aynı deoksiriboz şekeri gibi DNA'nın yapısındaki tüm nükleotitlerde bulunur. Üçüncü vagon olarak durur arkadaşlar ve P ile gösterilir. Şimdi arkadaşlar bakın yine kalemi elime alıyorum. Mavi ile yapacağım. Bakın şimdi şurada şu bir zincir, şurası bir zincir arkadaşlar görüyorsunuz. Aslında öyle çizmeyeyim. Yani maviler bir zincir, geri sildim. Maviler bir zincir, öbürü iki zincir. Hocam kendi zincirimizi bir arada nasıl tutuyoruz? Neydi? Fosfatlarla deoksiriboz şekerleri arasında bir bağ var. Zincirler karşılıklı nasıl duruyor? Birinci vagonlar karşılıklı geliyor. Neydi birinci vagonlar? Organik baz. Adenin, timin, guanin, sitozin. Adeninle timin, guaninle sitozin karşılıklı geliyor. Bunlar ayrılmasın diye arkadaşlar şu arada yeşil çizgilerle gözüken zayıf hidrojen bağları var. Adeninle timin arasında iki, guaninle sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı var. Bunu da bildik. Hocam niye zayıf hidrojen bağı? Çünkü DNA kendini eşlerken bu tam ortadan zincirin açılması gerekiyor. Eğer çok kuvvetli bağlarla oluşturulmuş olsaydı, diyelim ki mesela gömleğim arkadaşlar, gerektiğinde açabiliyorum ben bunu, doğru mu? Açmayacağım hepsini. Gerektiğinde açabiliyorum. İşte gerektiğinde açılabilen bağlar zayıf hidrojen bağları. Ama düşünün ben bunu çok sağlam bir iple dokusaydım. Açmak istediğimde ip kopmayacaktı, gömleğim parçalanırdı. O yüzden zayıf hidrojen bağları bu gömleğin arasına çok zayıf bir incecik bir iple tutulmuş bir şey gibi düşünün. Canım isteyince çatır çatır hiç gömlek parçalanmadan o bağları koparıp iki ayrı zinciri ayırabilmem için zayıf hidrojen bağları var arkadaşlar. Peki geldik arkadaşlar işte guaninle sitozin şunları da hep çizmeyi unutmuşuz. Fosfatlarla deoksiriboz şekerleri arasında birbirini aynı zincirde tutan bağlarımız da mevcut. Peki arkadaşlar bunun adı timin. Tinin olmuş. Timin olacak. Adenin gibi. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik gene.
Bakın DNA'nın yapı taşı nedir diye sorulursa, bakın burası önemli yıldız. DNA'nın yapı taşı nedir diye sorulursa nükleotit diyeceğiz. Nükleotitler de kendi içinde 3 parçadan oluşuyor. 3 vagonlu yapıya nükleotit. DNA nükleotitlerden oluşur. Peki DNA'nın görevi ne arkadaşım? DNA'nın görevi senin kaşını, gözünü, yani genetik özelliklerini taşıması, genetik bilgiyi taşıması. Peki nükleotit genetik bilgiyi taşıyabilir mi? Tek başına hayır. Üçlü dörtlü yapılar, yani küçük DNA parçaları taşıyabiliyor. Mesela göz rengin kahverengi olsun diyor, boyun şu olsun diyor. Sadece bu kadarla da yetinmiyor. Hücrenin protein yapısı bu olsun diyor. Her hücrenin nasıl olacağını anlatıyor. Yani insanı insan yapan her şeyi söylüyor. Böbreklerin şöyle olsun diyor. Gözlerin şurada olsun diyor. Her şeyi söylüyor arkadaşlar. Anlaştık mı? DNA böyle her şeyi söylüyor. Ve ona göre yapılınca da işte ortaya siz çıkıyorsunuz. Şimdi böyle bir DNA yapısında bu gen arkadaşlar, bu bilgiyi taşıyabilen en küçük yapı. Bu da tek nükleotit nükleotit olmuyor. Biz bunu bir parçasını almamız gerekiyor. Yani şöyle bir çiftli yapı düşünün. Çiftli yapının diyor ki mesela şu parçası göz rengini söylüyor ama burada kaç tane nükleotit var? Mesela 3 burada, 3 burada, 6 tane nükleotitten oluşuyor. Tek nükleotit aldığında bu DNA'nın yapı taşı. Peki gen nedir? Gen bilgi taşıyan en küçük parçasıdır arkadaşlar. Bilgi taşıyan en küçük parçasıdır. Ya da görev birimidir. Çünkü görevi bilgi taşımak, görev birimi, en küçük birimi gendir. Ya da fonksiyonel birimdir. Yani bilgi taşıyan diyorsa, fonksiyonel birim diyorsa, görev birimi diyorsa gen, nükleotitlerin birleşmesinden oluşan DNA parçası bilgi taşıyabiliyor. Ama yapı taşı diyorsa nükleotit diyeceğiz arkadaşlar. Buraya dikkat edeceğiz. Peki kromozom nedir? Kromozom arkadaşlar DNA ve bazı proteinlerin, DNA'nın üstüne bazı proteinlerin geçirilmesiyle oluşan ve genelde şöyle gösteremedim, şöyle şöyle bir yapı. Yani X gibi gözüken genelde öyle bir yapıyı arkadaşlar ne diyoruz? O zaman arkadaşlar şurası önemli. Şöyle de sileyim. En basitten en karmaşığa doğru dediğinde yapı taşı nükleotit. Nükleotitler birleşti. Bilgi taşıyan en küçük parçası ulaştık gen. Sonra DNA, sonra kromozom. En karmaşıktan basite doğru da kromozom, DNA, gen, nükleotit. Ezberlemek için kedi genini öneren hocalarımız var. Yani K, D, G, N'yi sıralı ezberleyince en karmaşıktan en basite doğru sıralamış oluyoruz. Ve bunu da yine çok soruda, yeni nesil sorularda da görüyoruz arkadaşlar bu sıralamayı. Geldik DNA'nın kendini eşlemesi. Evet arkadaşlar, şimdi şunu soracağım. DNA niçin kendini eşlemek zorunda kalıyor? Niye kendini eşliyor DNA?
Çünkü biz büyüyoruz. Büyümesek de bozulan yapıların yeniden hücrelere ihtiyacı oluyor. Ya da yenilenme faaliyetinde bulunuyoruz değil mi arkadaşlar? Yani artı tek hücreden oluştuk. Yani tek döllenmiş bir hücreden ne yaptık? Bölüne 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 kocaman bir yapı oluştu. Şimdi burada her hücrede DNA gerekiyorsa demek ki hücre bölünmesinden önce DNA'nın kendini eşlemesi gerekiyor. Bu kadar basit. Peki DNA kendini nasıl eşleyecek? Bu noktadan önce size iki tane şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ökaryot terim söyleyeceğim ve prokaryot. Bunlar ne demek? Şimdi arkadaşlar çekirdeği olmayan prokaryot hücresi diyor. Prokaryot basit ilkel bir hücre. Ortasında çekirdek zarı yok. Bunun genetik materyali sitoplazmanın içinde böyle dağılmış vaziyette. Bunun kötülüğü ne? Bunlar bakterilerde, işte mikrop dediğimiz şeylerde, bakterilerde, tek hücreli yaratıklarda falan var bunlar. Bunun kötülüğü şu arkadaşlar. Bu DNA korunaksız bir yerde olduğu için sitoplazmanın içinde sıkıntı yaşayabiliyor. Ama bu onlar için iyi oluyor. DNA değişince mutasyon olmuş oluyor. Belki o bakteri için yararlı bir şeye dönüşüyor falan. Mutasyon olasılığı yüksek. Ama arkadaşlar bunlar prokaryot hücreler. Prokaryot. Daha gelişmiş hücreler ökaryot diyeceğiz. Bunu şimdi şurası yine sitoplazma arkadaşlar. Bu genetik malzemeyi, DNA'yı çekirdeğin içinde korumaya almış. Bir zarla korumaya almış. Böylece sitoplazmadaki işte o sindirim enzimleri falan artık DNA'ya zarar veremez hale gelmiş. Bu da çok hücreli yaratıklar, ağaçlar, kuşlar, biz gibi daha gelişmiş organizmaların hücrelerine de ne diyormuşuz arkadaşlar? Ökaryot diyormuşuz. O zaman ökaryot bir hücrede DNA nerede? Çekirdeğin içinde bulunuyor arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan sonra DNA'nın kendini eşlemesine geldik. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz adeninlerle timinler arasında ikili bağ, guanin sitozinler arasında üçlü bağımız zaten var. Şimdi sonra bu bağlar kopmaya başlıyor. Şöyle görüldüğü gibi. Ve bu bağlar koptukça karşısına arkadaşlar, bu birlikte olan bir işlem aslında, karşısına şöyle yeni bir zincir. Şunu mavi ile çizeyim. Şunu da mesela başka bir renkte siyahla çizeyim arkadaşlar. Yeni bir zincir oluşuyor. Şimdi adenin karşısına timini getiriyor. Peki bu nereden geliyor arkadaşlar? Sitoplazma içinde daha önce bölünmeden hemen önce hazırlık yapılıyor. Fosfatlar, deoksiriboz şekerleri hücrenin içine alınıyor arkadaşlar. Bu da o sitoplazmadan çekirdeğin içine çekilerek karşısına dizmeyle oluyor. Adenin karşısına timin getiriyor. Timin karşısına adenin getiriyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Aslında bakın şu Y1 dediğim birinci yeni zincir aslında ikinci zincirin aynısı oluyor, farkında mısınız?
Timin de adenini getiriyor karşısına ya da adenin timini getiriyor. Bu Y2, bu Y1'di arkadaşlar. Şuna da Y2 diyeyim. Yeni ikinci zincir. O da birinci ana zincirin aynısı olma yolunda ilerliyor. Peki sonra arkadaşlar bunlar karşılıklı. Bakın şu üçüncü zincir yeni zincir 2'nin aynısı olacak. Ve yine yeni şu dördüncü zincirde eski 2, yani eski DNA'mızdaki karşı zincir bu sefer birinci zincirin aynısını yapmış olacak. Bunu yaptıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Yeniden spiral yapıya gelip yeniden aralarına ikili üçlü olmak üzere işte guanin sitozin, mesela şuraları da sitozin yazalım arkadaşlar. Böyle bir yapı çıkıyor. Böyle bir yapı çıkıyor. Peki hocam eşleme sırasında sıkıntı olur mu? Olmaz mı? Doğal olup da sıkıntı olmayan var mı? Yani doğada hata yoktur diye bir şey yok arkadaşlar. Doğada hata var. Ve bu hatalara biz mutasyon diyeceğiz. Mesela şu benim yazdığım guanin karşısına sitozin yazdım ya. Diyelim ki arkadaşlar bu yok. Ya da bu guanin karşısına sitozin gelmeyi unuttu. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Alın size bir sıkıntı çıkıyor. Buna da mutasyon diyeceğiz sonraki videoda. Peki hocam bu kendini tamir edebilir mi? Bakın sorularda çıkıyor. Aşağıdaki DNA parçalarından hangileri kendini tamir edebilir, hangileri edemez? Bakın arkadaşlar, eğer karşısında guanin varsa bu sitozini bulunca yerine getirir. Eğer karşısında guanin varsa sitozini bulunca kendi yerine getirir. Ama karşılıklı iki noktadaki nükleotit de kayıpsa ya da bozulmuşsa bu kendini tamir edemez. Çünkü tamir etmesi için karşıdaki aynaya bakıp ben neyimi bilmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu kendini tamir edemez. Evet, ne yaptık arkadaşlar? İki tane nükleotit oluşturduk. DNA oluşturduk. İyi de yaptık. Peki özet geçelim bir. Videomuzun özeti. Ne öğrendik? 1. DNA'nın ne olduğunu öğrendik. Deoksiribonükleik asitmiş ve görevlerini öğrendik arkadaşlar. Değil mi? Hücrenin içindeki bütün yönetici faaliyetlerden sorumluymuş. Yaşamsal faaliyetlerden sorumluymuş. Yaşamsal faaliyet deyince beslenme, üreme, geri geldiğinde tamam hücre işini bitirdi, ölme gibi şeyler de var arkadaşlar. Adenin, timin, guanin, sitozin organik bazlarından oluşuyor. Adeninlerle timinler karşılıklı geliyor, guaninlerle sitozinler karşılıklı geliyor. Bunu da öğrendik. Adenin timin arasında ikili, guanin sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı var. Bunu da öğrendik. Çift sarmal yapılıdır zaten bildik. Prokaryot hücrelerde çekirdek zarı yoksa sitoplazmasında dağınık. Ökaryot hücrelerde çekirdek zarlı, hücrenin çekirdeğinde korunaklı bir şekilde bulunduğunu da öğrendik. Sonra ne dedik arkadaşlar? İkinci nükleotitlerden oluşur dedik DNA. En küçük yapı taşı nükleotittir ama nükleotit tek başına bilgi taşıyamaz. Bilgi taşıyana gen denir dedik. Nükleotitler neyi öğrendik? Trene benzer, 3 vagonlu trene benzer. Birinci vagon organik baz, adenin, timin, guanin, sitozin karşılıklı gelir. İkinci vagonlar 5 karbonlu şeker, beşgen bir yapıdır, içine D yazılır. Üçüncü karbon da yine organik fosfattır. Yuvarlak içine P yazılır dedik. Bütün bunları söyledik. Sonra küçükten büyüğe kalıtım birimleri nükleotit, gen, DNA, kromozom. Tersten geldiğimizde de en gelişmişi kromozom, sonra DNA, gen ve nükleotittir dedik ve kedi geniyle de ezberleyebilirsiniz'i söyledik arkadaşlar. Ve böylece bugünkü videomuzu bitirdik. Arkadaşlar bir sonraki videomuz hemen bu kadar bu ünitenin şu anlattığım konusuyla ilgili ayrıntılı soru çözümünden oluşuyor. Ve bunları PDF'lerini indirip ayrıca ders çalışabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Soru çözümünde görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.